Günümüzde kitaplar artık daha kolay erişebilir ve çok çeşitli. Bilimsel çalışmalardan yola çıkarak neden kitap okumak gerektiğini birkaç adımda anlatmaya çalışalım. bir. Uykusuzluk. Uykusuzluk problemini çözmek için eğer uykularınızda düzensizlik yaşıyorsanız, yapılan çalışmalar gösteriyor ki düzenli olarak kitap okuyan kişilere kitap okumak ilaç gibi geliyor. iki. Empati duygusunu güçlendirmek için. Toplumumuzun belki de en fazla ihtiyaç duyduğu kavramdır empati. Kitap okuyan kişiler kitaplardaki karakterlerle kendini özdeşleştirir. Bu da bireye empati yeteneği kazandırır. üç. Stresi azaltmak için. Her gün kitap okumak sorumluluklarınıza, hatta endişelerinize bir mola vermek için çok faydalıdır. Sadece kendine zaman ayırmanın ötesine geçer. Ayrıca dikkatinizi, zihninizi tamamen yakalayan bir şeye odakladığınız anlamına gelir. dört. Daha sosyal bireyler olabilmek için. Kitap okumayı seven insanların farklılıkları daha çabuk benimsedikleri ve farklı kültürlere ait insanlarla daha iyi iletişim kurabildikleri gözlemleniyor. beş. Hafızayı güçlendirmek için. Kitap okuduğumuz her an aslında beyninizi geliştiriyorsunuz veya bilgilerinizin yenilenmesini sağlıyorsunuz. Kitap okumanın beyin aktivitelerini hızlandırdığını biliyoruz. Evet gençler, klişe olacak belki ama neredeyse her yerde kitap dünyasına erişebiliriz. Keyifli okumalar dileğiyle.